Herkese merhaba. Uzak Şehir dizisinin karizmatik ve derin karakterlerinden birine hayat veren ozan Akbaba sadece güçlü ekran duruşuyla değil, oynadığı karakterlere kattığı gerçeklikle de izleyicinin gönlünde taht kuruyor. Peki Ozan Akbaba kimdir? Nerede doğdu? Hangi yapımlarda oynadı? Ve onu bu kadar özel kılan şey neydi? Hazırsanız bu çok yönlü oyuncunun etkileyici yaşam öyküsüne birlikte göz atalım. Ozan Akbaba 9 Haziran 1982 tarihinde Kars'ta dünyaya geldi. Eğitimine sanatla yön veren Akbaba, Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünden mezun oldu. Sanatın farklı dallarına ilgisi onu zamanla sahneye ve kameraya taşıdı. Oyunculuğun yanı sıra müzikle de ilgilenen Ozan Akbaba aynı zamanda profesyonel olarak müzikle uğraşıyor ve film müzikleri bestelemeye devam ediyor. Kariyerine 2000'li yılların başlarında kısa film projeleriyle adım atan Ozan Akbaba, 2006 yılında Pars Kiraz Operasyonu filmindeki rolüyle dikkat çekmeye başladı. Fakat onu geniş kitlelerin tanıdığı bir yüze dönüştüren yapım, kuşkusuz ki 2015 ve 2021 yılları arasında ATV ekranlarında yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı İlyas Çakırbeyli karakteri oldu. Sert mizacı, duygusal derinliği ve aile bağlarına olan sadakatiyle İlyas karakteri hem hikayenin kalbinde yer aldı hem de Ozan Akbaba'nın oyunculuk kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Ozan Akbaba yalnızca televizyon dizilerinde değil, sinema dünyasında da önemli işlere imza attı. Anka, Aşk Sana Benzer, Albüm ve Arada gibi projelerde de rol aldı. Ayrıca sadece oyunculukla sınırlı kalmayıp müzik prodüksiyonunu da yapan Akbaba bazı sinema filmlerinin müziklerini kendisi besteledi. Bu özelliğiyle Türkiye'deki sayılı oyuncu besteci isimlerden biri olmayı da başardı. Şimdi ise Kanal D ekranlarında yayınlanan Uzak Şehir dizisinde başrol olarak izleyici karşısına çıkan Ozan Akbaba, yılların verdiği tecrübeyi ve sahne hakimiyetini bu projeye taşıyor. Onun hayat verdiği karakter Mardin'in kadim atmosferinde şekillenen, geçmişiyle yüzleşmeye çalışan güçlü ve içe dönük bir adam. Dizi boyunca hem psikolojik hem de toplumsal çatışmalarla izleyiciyi etkilen bu karakter, Ozan Akbaba'nın kariyerindeki olgunluk döneminde temsil ediyor. Sert bakışları, sade oyunculuğu ve derin karakter yorumlarıyla öne çıkan Ozan Akbaba, Türk dizi ve sinemasının sağlam oyuncu kuşağında kendine özel bir yer edinmiş durumda. Sanata olan çok yönlü ilgisi her rolünde gözle görülür biçimde hissediliyor. Uzak Şehir'deki performansıyla bir kez daha kanıtlıyor ki Ozan Akbaba yalnızca bir karakteri oynamıyor, onu yaşıyor. İzleyiciye her sahnede bu adamda bir hikaye var dedirten yapısıyla ekranların sessiz ama en güçlü yüzlerinden biri olmaya devam ediyor. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.